Herkese merhaba arkadaşlar. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf 2. öğretim öğrencisiyim. Adım Melisa Terlemiş, numaram 2018 141 042. Dersimiz Gömülü Sistemler. Bu hafta ödev 4'ü yapacağız. Ödevimizin konusu ise I2C ve SPI ile kablolu haberleşme. Biraz I2C'den ve SPI'den bahsedelim. I2C protokolü. Arduino, diğer Arduino veya sensörlerle haberleşmek için bazı haberleşme protokolleri kullanılır. Bu protokollerden birisi de I2C'dir. I2C, seri haberleşme türlerinden senkron haberleşmeye bir örnektir. Haberleşme için toprak hattı dışında SDA ve SCL olmak üzere iki hatta ihtiyaç duymaktadır. Hat sayısının fazla olması nedeniyle uzun mesafeli haberleşmelerde tercih edilmez. Genellikle kısa mesafeli ve düşük veri aktarım hızının yeterli olduğu yerlerde kullanılır. I2C haberleşmesinde haberleşmeyi kontrol eden master cihaz bulunur. Her haberleşmede bir tane master bulunmaktadır. Haberleşmenin sağlanabilmesi için haberleşme hattına en az bir adet slave cihaz bağlanmalıdır. Hatta bağlanan birden fazla slave cihazlardan hangisinin veri aktaracağına master cihaz karar verir. Böylece hat sayısında bir değişiklik olmadan birden fazla cihazla haberleşme sağlanır. Master ve slave cihazların aynı besleme hattının bağlanmasına gerek yoktur. Fakat iletişimin sağlanması için toprak hatlarının aynı olması gerekir. Bunun yanında veri aktarım için SDA ve SCL olmak üzere iki adet haberleşme hattı bulunur. Bu hatlardan SDA cihazlar arasındaki veri aktarımının sağlandığı hattır. Bu hatta çift yönlü veri aktarımı olur. Hatta aktarılan verilerin senkronizasyonu SCL hattı tarafından gerçekleştirilir. SCL hattında master cihaz tarafından üretilen sağ sinyali bulunur. SDA hattındaki haberleşme bu sinyale göre düzenlenilir. SPI protokolü. SPI, Arduino'nun desteklediği senkron seri haberleşme türlerinden biridir. Özellik ve kullanım olarak I2C'ye benzer. Bir Arduino'nun diğer Arduino ve sensörlerle kısa mesafeli haberleşmesini sağlar. SPI protokolünde I2C'de olduğu gibi bir adet master cihaz bulunur. Bu cihaz hatta bağlı çevresel cihazları kontrol eder. Master ve çevresel cihazlara bağlanan MISO, MOSI ve SCK olmak üzere 3 adet SPI hattı bulunur. MISO, çevresel cihazlardan yollanan verilerin master cihaza aktarıldığı hattır. MOSI, master cihazdan yollanan verilerin çevresel cihazlara aktarıldığı hattır.
SCK, SPI haberleşmesinin senkronu sağlayan SAL sinyalinin bulunduğu hattır. SAL sinyali master cihaz tarafından üretilir. MISO ve MOSI hatlarından da anlaşıldığı gibi SPI protokolünde I2C'den farklı olarak veri hatları tek yönlüdür. Ayrıca çevresel cihazların adreslerinin olmasına gerek yoktur. Her çevresel cihazın seçim ayağı bulunur. Bu ayağa SS denir. Her çevresel cihazın seçim ayağı bulunur ve bu ayağa SS denir. Bu hattın sayısı kullanılan çevresel cihazların sayısı kadardır. Her cihaz için master cihazdan ayrı SS hattı çıkar. SS hattı low yani 0 volt düzeyinde olan çevresel cihaz master cihaz ile iletişime başlar. Örnek bir SPI haberleşme hattı aşağıdaki resimde gösterilmiştir. Burada. Resimlerde de görüleceği üzere master cihazdan çevresel cihaz sayısı kadar SS çıkışı bulunur. Master cihaz iletişime geçmek istediği çevresel cihazın SS pinini low düzeyine çeker. Şimdi ilk olarak I2C devremize gelelim. Devremizde iki tane Arduino var. Bir tane ileri DC motorun ileri dönmesini sağlayacak butonumuz. Bir tane geri dönmesini sağlayacak motorumuz var. Bir tane servo motorumuz var. Bir tane ise de DC motorumuz var. İki tane de ledimiz var. Kırmızı ledimiz <clears throat> DC motorumuz ileri döndüğünde yanıyor. Yeşil ledimiz ise DC motorumuz geriye döndüğünde yanacak. İlk olarak simülasyonu bir başlatayım. Servo motorumuz hareket etti, döndü. Biraz evet geç geliyor. İlk olarak kırmızı ledimiz yandı ve DC motorumuz ileri doğru dönmeye başladı. Daha sonra geri butonuna basıyoruz. Şimdi geriye döndüğümüzde de yeşil ledimiz yanıyor ve DC motorumuz geriye doğru dönmeye başladı. Tekrardan ileri döndüreyim. Kırmızı ledimiz yanıyor. İleri dönüyor DC motorumuz. Şimdi de geriye doğru dönüyor ve yeşil ledimiz yandı. Kodlarımıza geçelim. İlk Arduino'muz için kodumuzu anlatayım. Include wire.h ve include servo.h. Wire kütüphanesini I2C haberleşmesinde kullanıyoruz. Aynı şekilde servo kütüphanesini de ekledik. Daha sonra servo motor değişkeni oluşturduk. Integer tipinde pot değişkeni oluşturduk. Ve char tipinde durum değişkeni oluşturduk. Daha sonra void setup Void setup bir kez çalışır ve gerisini void loop'a bırakan bir fonksiyondu. Void setup içerisinde serial begin 9600 olarak seri haberleşme hızını 9600, seri haberleşme 9600 hızında başlattık. Wire begin 9, slave cihaz için haberleşmeyi başlatıyoruz ve cihaz kimliğini belirtiyoruz. Wire on receive event, slave veri istediği zaman bu fonksiyonu çağıracak. Receive event fonksiyonu aşağıda tanımladık. Onu anlatacağım. Daha sonra pin mode 3, 4, 5, 6 output olarak tanımlamışız. Yani çıkış pinlerini tanımladık. Daha sonra motor attach 2 oluşturduğumuz nesneye hangi pini kullanarak motorumuzu kullanacağımızı belirttik. Daha sonra void loop var. Void loop boş burada. Void loop sürekli çalışan kısımdı. Fakat burada void loop'un görevini void receive event yapacak. Onu anlatayım void receive event'in. Pot eşittir wire.read. Veri hattından gelen veriyi okuyor ve pot değerini atıyor. Serial println pot gönderilen veriyi ekrana yazdırıyor. Durum eşittir wire.read veri hattından gelen veriyi okuyor ve durum değerini atar. Daha sonra durum değerlerimizin 1 ve 0 olması durumlarını inceleyelim. If bloklar içerisinde. Eğer durumumuz 1 ise digital write 4'e 1, digital write 3'e 0. Yani bu demek oluyor ki 4. pine 1 volt ver, 3. pine 0 volt ver. Yani 4. pin kırmızı ledimize bağlıydı. Kırmızı led yanacak, yeşil led sönecek demek. Yani servo motorumuz ileri doğru dönüyor anlamına geliyor. Daha sonra motor write map pot 0 255 ve 0 180 servo motorumuzu döndürüyoruz motor write ile. 0 ile 255 arasında gelen değerleri 0 ile 180 arasında atıyoruz ve açılı olarak döndürüyoruz. Analog write 5'e 1 ve analog write 5 map pot 0 255'ten 0 255'e. Yani 5. pine 1 volt veriyor. 6. pin pot ise 0 ile 255 arasında gelen değerleri 0 ile 255 arasında atıyor. Else if durum, yani eğer durum 0 ise digital write 3'e 1 yani ve digital write 4'e 0. Yani 3. pine 1 volt veriyor, 4. pine 0 volt veriyor. Yani bu da demek oluyor ki yeşil ledimiz yanıyor, kırmızı ledimiz sönüyor. Servo motor geriye doğru dönüyor demek. Motor write map pot 0 255 ve 0 180. Servo motorunu döndürüyoruz motor write ile. 0 ile 255 arasında gelen değerlerimizi 0 ile 180 arasında atıyoruz ve açılı olarak döndürüyoruz. Analog write 6'ya 1, 6. pine 1 volt veriyor. Analog write 5 map pot 0 255'ten 0 255'e. 5. pin pot ise 0 ile 255 arasında gelen değerleri 0 ile 255 arasında atıyoruz. Birinci Arduino'da yaptığımız işlemler bunlardı. Şimdi ikinci Arduino'muzun koduna geçelim.
Aynı şekilde burada da include wire kütüphanesini ekledik. Yani I2C haberleşmesinde kullandığımız kütüphaneyi ekledik. Daha sonra void setup. Void setup bir kez çalışıyor. Wire begin slave cihaz için haberleşmeyi başlatıyor ve cihaz kimliğini belirtiyor. Serial begin 9600, seri haberleşmeyi 9600 hızında başlatıyoruz. Daha sonra pin mode 2 input ve pin mode 3 input'la giriş pinlerini tanımlıyoruz. Daha sonra void loop. Void loop her zaman, yani sürekli çalışan bir fonksiyondu. Burada void loop içinde wire.begin transmission 9 belirttiğimiz adresteki cihaza veri göndereceğimizi belirtiyoruz. Wire write map analog read A0 0 1020 0'dan 1023'e 0'dan 255'e. Yani wire write master ve slave cihazlar arasındaki veri göndermek için kullanılan bir fonksiyon. A0 pinine 0 ile 1023 arasında gelen değerleri 0 ile 255 arasında atıyor. Daha sonra if blokları içerisinde digital read 2, yani ikinci pinindeki değer 1 ise cihaza 1 byte değerindeki bir değerini gönderiyor. Bir verisini gönderiyor. Eğer üçüncü pindeki değer 1 ise cihaza 1 byte değerindeki 0 verisini gönderiyor. Daha sonra da wire end transmission'ı da transmission'ı sonlandırıyoruz. Serial print line map analog read A0, A0 1023 ve 0255. Serial monitördeki A0 pinine 0 ile 1023 arasında gelen değerleri 0 ile 255 arasında atıyor ve yazdırıyoruz. Delay 1000, yani 1 saniyelik gecikme ile bu işlemleri yaptırdık. İkinci Arduino'muz kodu da bu kadardı. Tekrardan simülasyonu başlatıp göstereyim. Servo motorumuz döndü. İleri dönüyor. Kırmızı ledimiz yandı. DC motorumuz ileri doğru dönüyor. Zaten pinleri tanımlamıştık. Kodda göstermiştim. Daha sonra geri doğru dönüyor. Yeşil ledimiz yanıyor. İleri doğru dönüyor. Kırmızı ledimiz yanıyor. I2C haberleşme bu kadardı. Şimdi bir de SPI haberleşmeyi anlatayım. SPI haberleşme SPI I2C'ye göre çok daha yavaş ama ikisi de aynı işlemleri yapıyor ama fakat çok daha yavaşı. Onu göstereceğim. Şöyle göstereyim hatta nasıl olacağını. Simülasyonu başlattık. DC motorumuz servo motorumuz döndü. İleri butonuna basıyoruz ve birinci monitör, şunları temizleyeyim.
Birinci monitör F karakterini gönderdi. Birinci monitör demişim. Birinci Arduino F karakterini gönderdi. İkinci Arduino'muzda ise bu F 13. değişken değerinde geliyormuş. Yani buraya 13, 12 değeri düşmesi gerekiyor. Bir dakika, bir şey oldu. Yeniden başlatayım simülasyonu ben. Buradan F değeri geldi. Burada niye duruyor anlamadım. Bir dakika. Tamam. Şunları bir temizleyeyim. Çünkü önceden çalıştırmıştım. Tamam. Şimdi simülasyonu başlatıyorum. Servo motorumuz dönüyor. Fark ettiyseniz çok daha yavaş I2C'ye göre motorun dönüşü bile. Daha sonra buradan evet, ileri butonuna bastık. Yani DC motorun ileri dönmesi için burada F değeri gönderdi. F karakteri gönderdi Arduino 1. Bu Arduino 2'de F karakteri 12. değere denk geliyormuş. Yani bizim 12. değeri görmemiz gerekiyor seri monitörde. Bunu görmek için bekleyeceğiz. Ve bayağı yavaş oluyor. Bayağı beklememiz gerekiyor. Bekleyelim. Seri monitör 12 değeri düştüğü zaman burada servo motorumuz ileri doğru dönmeye başlayacak. Servo motorumuz demişim, DC motorumuz ileri doğru dönmeye başlayacak. Bu kadar yavaş olmasının bir sebebi de simülatör süresinin normal süreye göre daha yavaş ilerlemesi.
Ben bu sırada kodumu anlatsam ama bekleyelim. Biraz sonra düşer. Gelmesi lazım. Evet, geldi. 12 değeri geldi ve gördüğünüz gibi DC motor ileri doğru sarmaya başladı. Ama çok yavaş ilerliyor. Aynı görevi görüyor I2C ile ama SPI çok daha yavaşı. F değeri 12. değere denk, F karakter 12. değere denk geliyor ve ileri doğru sayıyor. Şimdi mesela geri butonuna basacağım. Bu da B değerine denk, B karakterine denk geliyormuş. Bizim de B'de 13 değeri görmemiz gerekiyor. Ama şu an çok yavaş olacağı için ben ilk baş kodda geçeyim. Kodu anlatayım. Şöyle büyüteyim biraz. İlk olarak define click on, define SS11, define most 12, define Misho 13. Burada haberleşeceğimiz bacakları tanımladık, pinleri tanımladık. Daha sonra define false 0 ve define true adında, false ve true adında sabit değişkenler tanımladık. Daha sonra prev tick, last time, clock state, low, prev clock click state, click counter ve press time. Prev tick önceki tick, last time son zaman, clock state saat durumu, prev click state önceki saat durumu ve click counter ise saat sayıcısı değişkenlerimizi tanımladık. Daha sonra burada 4 boyutlu bir 4 bitlik bir Bit number adında bir dizi tanımladık. Ve içerisine de 4 tane veri gönderdik. Yani çünkü 4 bit olduğu için. Daha sonra pin bağlantılarını gösterdik. Yani A0, A1, 3, 2. Daha sonra speed value hız değerini, direction value de yön değerimizi belirtecek değişkenlerimizde. Daha sonra forward buton push yani ileri gitme butonumuz ve geri dönme butonumuzu ilk olarak false olarak ayarladık. Daha sonra void send speed hız gönderme fonksiyonunu onu aşağıda da tanımladık. Daha sonra send character char d ve set bits char k aldığı değere göre kodlanıyor. Bu fonksiyonları da aşağıda oluşturduk, anlatacağım. Void setup pinlerin giriş çıkış pinlerini ayarladık. Daha sonra burada diğer koddan farklı olarak MOSI ve MISO var. Master cihazda olduğumuz için MOSI output olurken MISO input olmalı. Clock low düşükse 0, yüksekse 1 gelir. Daha sonra void loop var. Void loop sürekli çalışan bir fonksiyondu. Daha sonra burada millis fonksiyonu var. Millis Arduino'nun kendi fonksiyonu zaten. Önceki tikle arasındaki fark 1 milisaniyeden fazla ise saat durumunu true, true ise false, false ise true şeklinde ayarlıyor. 10 numaralı pine, yani yukarıda tanımlamış ilk olarak click'i. 10 numaralı pine, yani yukarıda tanımlamış olduğumuz pine 0 ya da 1 gönderiyoruz. Prev tick millis ile ise geçen zamanı prev tick'e kaydediyoruz. Click counter'da da artı artı ile ise saat sayıcısı değişkenini 1 artırıyoruz. Bits to send gönderilecek veri, press time geçen süre ve click counter'ı saat sayıcısı anlamına geliyor. 4 veri için ayarladığımız için 18 olmaması lazım. Yani 4 veri için en fazla 16 olabiliyor. Daha sonra verinin aktarılmaya başlandığını ifade ediyoruz. Burada SS low'la digital write SS low. Daha sonra digital write MOSI bit num bits to send eksi 1. Master'dan slave'e veri göndermeye başlıyoruz ve tek tek oluncaya kadar. Daha sonra ise slave'den master'a veri gönderiyoruz. Burada da onu anlatıyor. Veriler okunmaya hazır hale geldiğinde bütün analog değerlerimizi, potansiyometrelerimizi okuyoruz. Burada da potansiyometre kontrollerini ayarladık. Yani sağa döndürdüğümüz zaman ileri gidecek DC motor. Sola döndürdüğümüz zaman işte geri gidecek. Burada onu ayarladık.
Daha sonra yukarıda tanımladığımız fonksiyon vardı. Send character char d diye. Burada set bits d ile gönderilecek olan verinin 4 bitlik karşılığı, diyelim ki potansiyometre write oldu. O zaman karşı tarafa sayısı gidiyor ve write'ın gönderildiğini anlıyor. Press time click counter. Press time o andaki saat sinyali sayıcısını tutuyor. Last time millis fonksiyonu ile son zamanını alıyoruz. Bits to send 4 ile ise gönderilecek olan verinin boyutunu ayarladık. Daha sonra bitleri teker teker false ettik. Hem mesela o char fonksiyonunda şunu yapıyoruz. Mesela karakterimiz işte B'ydi. Bu 13. Değişkene denk geliyordu. Mesela burada B'de geri dönme fonksiyonu 13. Değere denk geliyor. 1 1 0 olarak tanımlanıyor. Mesela F ileri gidecek mesela. İleri gitme forward 12. Değere denk geliyor. Ve 1 1 0 0 olarak kodlanıyor. Bu şekilde. SPI de bu şekildeydi. I2C'ye göre çok daha yavaştı. I2C de bu şekilde. I2C'de tekrar gösterebilirim. Servo motorumuz döndü. İleri gidiyor. Kırmızı ledimiz yandı. Geri dönüyor da yeşil ledimiz yanıyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.